Erken oyunda geriye düşmeyip zaten geç oyunda da sigortaları var. Ee, Lazy var ve ama şey hani mesela Lolita, Joy, Fredrin içeri girdiğinde arkadan işte Farsa ile Beatrix'le hasarı tamamlama ya şey daha oynaması da daha kolay hissettiriyor, açık konuşayım.
Evet, Leslie var. Evet. Var. Çok fena. Evet.
Diğer taraf biraz daha yaratıcı gibi sanki, işte birisinin aradan çıkması lazım, işte Leslie'nin iyi pozisyon alması lazım, koruması lazım kendisini.
Biraz ekstralara bakıyorsunuz gibi.
Evet, birazcık daha böyle şey ekstra şeyler yapılacak, yapılması gerekiyor gibi hissettiriyor ama
Öbüründe kutu gibi bir kurulumla direkt çözebiliyorsunuz durumu.
aynen aynen dümdüz oynayarak aslında şey ya dereceli oyunda oynama mantığıyla.
Ve evet değerli izleyenler, ikinci hafta ikinci gün ilk karşılaşma DAVI ve VENUS arasında başladı. Hızlı bir şekilde burada güçlendirmeler de alınacak. Vasta durumun farkında. Swindler e, R yedi oraya doğru döndü. Loki de içeriye doğru yaklaşmak istedi. Bakalım çarp kimden geliyor? Scott Pençe ile beraber burada aldı. Şimdi Swindler'ı yakalamak isteyecekler. Çok güzel bir hasar çıkartıyor. E, Faramis'ten de bir ulti kullanımı geldi orada ve Swindler'ı yakalayacaklar. Burada takım arkadaşları üste dönünce After Dark'ta geri dönmedi. Güzel bir ışınlanma ve ulti geliyor. Lafi'den Loki'nin sağlığı oldukça sersemletmede çok iyi geliyor ve bu ikramı Kulakaç tabii ki de geri çevirmeyecek. Loki yukarı tarafa oldukça yakın. Joy bu bölgeye doğru dönüyor. Yine ee, Bloodfest de bu bölgede değil, isteyeceklerdir. E, Farsa ulti kullanımı geldi ondan. Loki kuleyi almış görmediğimiz noktada ama e, Scott da pençesiyle beraber burada Lord'u alacak ve bunun karşılığında ise Vassa da Swindler'ı indirecek arka tarafta. Hangi çalıda olduğunun farkındalar. Scott zaten çok net bir hasar e, çıkartıyor. Gelmeyecekler belli ki bu bölgeye. VENUS tarafı. E, Joy da yaklaştı çünkü. Oo, Bloodfest yaklaştı. Loki de geldi. Acaba bir deneme gelir mi?
Bir çalar mı?
Ama hayır. Pençe çok güzel geliyor Scott'tan. Bloodfest üzerinde çok iyi hasar. Farsa.
Yine Lord deneyecekler. Lord'u bekleyecekler. Çok böyle ciddi bir hata olmazsa.
Evet, yani o orada da yetmiş beş saniye var. Farsa tekrar oturdu. After Dark'tan bir ulti kullanımı geldi. Burada stun'ı da yiyecek ve Sigibum After Dark'ı patlatıyor.
Kulak aç düştü.
Vassa da yakalanabilir gibi gözüküyor ama Kulakaç ondan önce düşürüldü. Şimdi burada Loki'yi de Sigibum almayı başaracak. Yani Vassa'yı kovalamak bile istemiyor Swindler tabi haliyle. Zaten Lord e, ana kuleye vurmaya devam ediyor. Alt inhibitör de alındı. Bakalım zorlamak istiyorlar mı ama After Dark doğdu.
üç inip açıldı. After doğdu.
Loki'nin sağlığı çok az diyemedim. Beatrix müthiş bir hasar çıkıyor. Şimdi Farsa'dan da ulti kullanımının geldiğini görmüştük. Kulakaç'ı da yakalamak istiyorlar. Luffy e, kalkanını kaldırmaya da devam ediyor. ikide iki geliyor burada Sigibum tarafında. Loki ve Bloodsfets'i katledecek ve artık ana kuleye de vurmaya devam ediyorlar. Sigibum üzerinde ciddi bir hasar var. Onu indirmeyi başarsalar da VENUS burada.